Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nefis bir tarifle karşınızdayım. Fırında mücver. Yalnız abone değilseniz kanalıma mutlaka abone olun. Daha güzel tarifler gelecek. Hemen yapım aşamasına geçelim. Derin bir kap içerisine 3 tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ. Bunları alıp birkaç saniye çırpalım. Hemen ardına diğer malzemelerimiz 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber. Bunları ekleyelim. Yeniden karıştıralım. Un farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde katabilirsiniz. Ama bu tarif için önemli olmuyor. Katı olsa da sebzeler zaten kendi suyunu bırakacağı için kıvamı tutacaktır. Karıştırma işlemi tamamdır. Hemen çırpıcımızı temizleyelim. Geriye kalan malzemeler 5 adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış kabak, 1 tane havuç rendesi, 1 tane de soğan rendesi, orta boy bir soğan kullandım. Yarım demet ince kıyılmış maydanoz. Bunları da bir güzel karıştıralım. Ben bunu fırında yapacağım ama siz aynı yine bu ölçüde bu malzemelerle siz bunu kaşık kaşık fırına da verebilirsiniz. Ben düz bir şekilde vereceğim veya tavada da kızartabilirsiniz. Kızartma için de uygun yani.
Ayrıca siz sebzeleri mevsime göre de değiştirebilirsiniz. Patates kullanabilirsiniz veya dilediğiniz başka sebzeler de kullanabilirsiniz. Hamuru her tarafını yedirdim gördüğünüz gibi. Hemen yağlı kağıdı serdiğimiz tepsimize harcımızı dökelim. Tekrar belirtmekte fayda var. Bunu kaşık kaşık da tepsiye dökebilirsiniz porsiyonluk olarak veya isterseniz tavada da kızartabilirsiniz. Aynı malzeme, aynı ölçüler. Tepsinin her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Zaten çok kalın olmayacak. Benim tepsim de küçük. İyice her tarafına yaymam gerekiyor. Tamamdır. Şimdi 170 derecelik fırında 60-65 dakika kadar pişiriyoruz kontrollü bir şekilde. Gördüğünüz gibi harika kızardı. Soğuduktan sonra, biraz soğuduktan sonra dilimliyorum.
Dilimlerin büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu tepside benim dilimlediğim şekilde 16 dilim çıktı. Gördüğünüz gibi soğuduktan sonra ben servis yaptım. Siz istediğiniz şekilde sıcakta servis yapabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.